İşgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik acımasız katliamı sürüyor. Gazze şeridinin kuzeyine 27 gündür karadan devam eden saldırılarda 1200'den fazla Filistinli şehit oldu. Masum siviller bir yandan saldırılarda hayatta kalmaya çalışıyor, diğer yandan abluka altında kısıtlı imkanlarla yaşam mücadelesi veriyor. İsrail saldırılarda sivillerin evlerini hedef almaya devam etti. Nuseyrat mülteci kampında iki Filistinli ailenin evi bombalandı. Birçok Filistinli şehit oldu. Çok sayıda yaralı kısıtlı imkanlarla hastaneye nakledildi. İsrail hastaneleri vurmaya da devam ederek savaş suçlarını sürdürüyor. Bu kez de Gazze'nin kuzeyindeki Kemal Advan Hastanesi'ndeki tıbbi malzemeleri bombaladı. O malzemeler birkaç gün önce Birleşmiş Milletler tarafından gönderilmişti. Hamas saldırıya sert tepki gösterdi. Etnik temizliğin parçası olduğunu söyledi. ABD'ye teslim olan uluslararası toplumun İsrail'in işlediği suçlara sessiz kalmasını kınadı. Gazze'nin kuzeyinde sağlık sektöründe yaşanan felaket için tüm tahminlerin ötesinde dedi. İsrail, BM Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'nın faaliyetlerini de yasaklamıştı. Bu kararda tepki almayı sürdürüyor. Avrupa Birliği de yasanın onaylanmasını kınadı. UNICEF ise İsrail'in uygulamasının ölümcül sonuçları olacağını hatırlattı. Arap Birliği BM'den İsrail'in söz konusu kuruluşu yasaklama kararına karşı bir kararla cevap vermesini istedi. BM Filistin Özel Raportörü Francesca Albanese ise İsrail'in BM'den uzaklaştırılmasını talep etti. İsrail'e ülke içinden de sert tepkiler yönelmeye devam ediyor. Sonuncusu emekli Tümgeneral Yitzhak Brik'ten geldi. Ordunun Gazze'deki tünellerin imhası konusunda yalan söylediğini ifade etti. İsrail'in Gazze şeridinde zafer kazanmaktan çok uzakta olduğu değerlendirmesinde bulundu.